Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle nefis bir hoşaf yapacağız. Güzel kayısılı, kuru üzümlü ve elmayla. Tarifimizde bir kase kuru üzüm, bir kase kuru kayısı kullanıyoruz ve 2 adet de elma ekleyeceğim ben. Bu şekilde de çok güzel oluyor hepsi birlikte birleştiğinde arkadaşlar. Kanalımda farklı hoşaf tarifleri de var. Onlara da bakabilirsiniz. Kimisi hoşaf diyor, kimisi komposto diyor arkadaşlar. Artık sizler bu şekilde yapıyoruz. Güzel böyle küçük küçük küp küp doğruyoruz. Kuru kayısılarımızın tamamını doğradık. Şöyle içerisine alalım kabımızın. Kuru üzümlerimizi de ekliyoruz. Şöyle içerisinde çubuğu falan varsa bakalım. Seçelim bir şeysi varsa üzümlerin. Ama benim üzümüm temiz görünüyor. Bu şekilde üzerine su ilave ediyoruz. Birkaç saat bu şekilde suyun içerisinde üzümlerin açılmasını bekleyeceğiz ve kuru kayısılarımız da açılacak. Bu şekilde mutlaka dinlendirelim. Kuru meyvelerimiz biraz suda bekledi, dinlendi. Şöyle elmalarımızı da dilimleyip içlerini temizleyelim ve kabuklarını soyalım. Elmalarımızı da bu şekilde hazırlıyoruz. Bir tane kırmızı elma, bir tane de sarı elma kullandım. Rengi hiç fark etmez. Elma olsun yeter ki. Yeterli yani. Şöyle hazırlayalım. Elmalarımızı dilimleyelim. Şöyle birkaç parçaya bölebiliriz. Yine elmalarımızı da küçük küçük dilimliyoruz. Çok büyük olmayacak şekilde bakın. Bu şekilde olması yeterli. Hepsini aynı şekilde dilimlemeye devam edelim. Yıkayıp ve süzdüğümüz kayısı ve üzümlerimizi tenceremizin içerisine aldık. Doğramış olduğumuz elma dilimlerini de ekliyoruz. İçerisine çeşme suyumuzdan ekliyoruz. Klasik su bardağıyla 10 su bardağı su ilave ettik. Şöyle bir su bardağı şekerimizden ilave ediyoruz. Şeker miktarı tam ölçülü arkadaşlar. Tam kıvamında oluyor. Daha böyle şekerli seviyorsanız birazcık daha şeker ilave edebilirsiniz. Ocağımızın altında açtık. Güzelce kaynasın. Kaynadıktan sonra 20 dakika tüm meyvelerimiz yumuşayana kadar orta ateşte kaynamaya devam ediyor hoşafımız.
Hoşafımız kaynamaya başladı. Orta ateşe aldık ocağımızı. Şöyle üzerinde oluşan köpüklerini alalım ki bu köpükler şeffaflığını bozmasın. Daha böyle berrak, şeffaf bir görünümünde olsun hoşafımız. Bu şekilde üzerindeki karartıları alalım. Güzelce meyvelerimiz yumuşadıktan sonra da ocağımızın altını kapatabiliriz. Hoşafımız güzelce yumuşadı. Ocağımızın altını kapatalım. Soğumaya bırakalım. Hoşafımız soğudu, dinlendi. Bakın bol taneli oldu. Biraz suyu az gibi gelirse sizlere 2 su bardağı daha su ilavesi yapın. Yani biraz daha böyle cıvık kıvamlı seviyorsanız biraz da şeker miktarını artırabilirsiniz. Biz bu şekilde yaptık. Videomu beğenip sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni ve lezzetli tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Takipte kalın, hoşça kalın.